Ayol, kadın yılan gibi evimize sızmış. Namık, sen nasıl bu kadının gerçek yüzünü göremedin?
Kim iyi kim kötü bilmek mümkün mü abla? Yıllarca bağrımıza bastık. Okuttuk, iş verdik.
Şaka gibi değil mi? Çok daha kötü şeyler de olabilirdi. <laughs> Neyse, geçmiş olsun.
Ferhat'tan niye hala haber yok? Madem azmettiren Ebru'ymuş.
İyi haber. Ferhat akşama kalmadan çıkıyormuş.
Oh.
Çok şükür.
Bir musibetten daha kurtulduk.
Vallahi başka da bir şey gelmesin başımıza. Ben böyle bir badireyi daha atlatacak durumda değilim.
Of, Aslı nasıl üzülmüştür kim bilir. Ay neyse tamam atlattık bitti gitti.
Üzülmez mi ya? Tekrar geçmiş olsun. Hayırdır anne? Bu ara pek mi düştün peşime? Çocukken bu kadar ilgili değildin.
Dalga geçmeyi bırak.
Dinliyorum anne.
Şu süt anne işi yalan değil mi?
Yok anne. Ne yalanı?
Hadi hadi. Karşında saf yok. Sen şu işi bana doğru düzgün anlat bir hele.
Ya anlatacak bir şey yok. Çocuk aç. Ben de gittim buldum birini işte.
Her gün Gülsüm'le gezmelere gider gibi süt anneye gidiyorsunuz yani.
Ya o şeyden işte kadın rahatsız diye... Ya anlattım ya kaç kere anne.
Bana bak. Süt anne bahanesiyle Gülsüm'e çok fazla yaklaşıyorsun. Farkındayım. Kör değilim çok şükür.
Saçmalama anne ya. Nereden çıkarıyorsun? Kız benim çocuğumu sahiplenmiş. Ben nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Senin yaptığın yakıştırmalara bak. Ayıp ya. Vallahi çok ayıp.
Ben bilmem. Gözüm üstünüzde. Hata yapayım deme.
Gelin. Gel abi.
Günaydın.
Sana da günaydın Gülsüm.
Gelsene. Gel otur. Bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey olmadı da. Ya dün gece annemle biraz konuştuk. Yani o konuştu. Bizim bu dışarı çıkmalarımızdan, yani bu süt annesi olayından falan biraz şikayetçi de. Yani rahatsız biraz. O da şey diye yani senle ben...
Evet. Yani annem de bana bir şeyler söyledi. Ama öyle bir şey yok ki.
Yok tabii canım. Yani yok da yani bil diye zaten söyledim. Yani annem sorarsa diye işte.
Hı hı.
Ben gideyim.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.